Üçgen ve paralelknarda yükseklik ve alan testi. Birinci soru. Yukarıdaki ABCD paralel kenarında CD doğru parçasının kenarına ait yüksekliğin uzunluğu kaç birimdir? <clears throat> Bu bir paralel kenarmış. CD doğru parçası olan bu kenara, CD kenarına ait yükseklik. Şimdi bu kenara ait yükseklik nasıl çizilir? Bu kenarın uç noktaları C ve D. Diğer bu paralel kenarda diğer köşeler A ve B. A veya B'den CD kenarına dikme indireceğiz. Şimdi B'den aşağı dikme indirirsek paralel kenarın dışından gidiyor. A'dan aşağı dikme indirirsek paralel kenarın içinden gidiyor. O daha kolay. Buradan aşağı çizgileri takip ettiğimizde zaten tam karenin köşesine geldiği için burası 90 derece olur. Bu bir yüksekliktir. Bu yükseklik kaç birimdir diye soruyor. Şurada kareler var. Kareleri sayıyoruz. 1, 2, 3, 4. 4 birim. İkinci soru. ABC üçgeninde verilenlere göre BC kenarının yüksekliği AC doğru parçasıdır. Şöyle okusak daha iyi olacak. Yukarıdaki ifadelerden hangisi veya hangileri doğrudur? BC kenarının yüksekliği AC'dir diyor. BC kenarı burası. Yüksekliği AC olabilir mi? Şimdi BC kenarına inilen yükseklik demek tabana dik, BC'ye dik olması demek. Şimdi burası 90 derece mi? Bakın burada kareli kağıdın bir karesi var değil mi? Kareli kağıdın karesinin köşesi burası 90 derece. Yalnız bakar mısınız? Bu altta bir küçük açı 90 dereceden taşmış. Gördünüz mü? Burası 90'dan fazla yani. Şurası 90 olduğuna göre altta biraz daha azıcık daha açı var şurası. İkisi beraber burası 90'dan fazla. O yüzden burası dik olmadığı için bu yükseklik olamaz. Bir yanlış. AC kenarının yüksekliği üçgenin dışından geçer ve 4 birimdir. AC kenarının yüksekliği. Şimdi AC kenarının yüksekliğini çizebilmek için uç noktalar olan A ve C dışındaki köşeyi buluyoruz. A ve C dışındaki köşe B var. Şimdi B'den üçgenin içinden şöyle çizersek burası 90 derece oluyor mu? Şöyle çizersek 90'dan fazla oluyor değil mi? Demek ki üçgenin içinden çizdiğimizde dik olmuyor. Nasıl çizersek çizelim 90'dan fazla oluyor.
Buradan çizilen yükseklik şu şekildedir. Çizgileri takip ediyoruz. Yine çizgileri takip ediyoruz. Ve nereye kadar çiziyoruz? Bu kenarın uzantısına kadar. Bu kenarın olduğu yere kadar. Burası 90 derece. Yani AC kenarına ait yükseklik burası. Bu nerede? Üçgenin dış bölgesinde. Dışından geçer ve 4 birimdir demişti. Şurada şöyle kareler var. Kareleri sayıyoruz. 1, 2, 3, 4. Evet, 4 birim. Yüksekliklerden biri içeride, diğer ikisi üçgenin dışındadır. Evet, geniş açılı üçgenlerde geniş açıdan çizilen yükseklik sadece üçgenin içindedir. Dar olan açılardan çizilen yükseklikler üçgenin dış bölgesindedir. Şuradaki yüksekliği de çizelim. Şöyle dik olacak şekilde, şurası 90 olacak şekilde, bu da böyledir. Neymiş tekrar söyleyelim. Geniş açılı üçgenlerde sadece geniş açıdan çizilen yükseklik, geniş açının olduğu köşeden çizilen yükseklik üçgenin iç bölgesindedir. Diğer köşeden çizilen yükseklikler üçgenin dış bölgesindedir. Yani yüksekliklerden biri içeride, diğer ikisi dışında. Doğru. 2 ve 3. 3. Yukarıdaki ifadelerden kaç tanesi kesinlikle doğrudur? 1. Bir paralel kenarda karşılıklı kenarlara ait yüksekliklerin uzunlukları eşittir. Paralel kenarda karşılıklı kenarlara ait yükseklikler. Mesela şu AB kenarı, şu da CD kenarı. Bu CD'ye bir yükseklik inelim. CD kenarının karşısında A ile B var. Aşağı indirdiğimizde bu CD kenarına ait yükseklik olsun. Bir de AB kenarına ait yüksekliği çizelim. AB kenarının karşısında C ile D var. Bunlardan birinden, mesela D'den dikime indirelim AB kenarına doğru. Ters çevirirsek de şöyle buraya yükseklik çizmek için karşısındaki köşeden dikime indiriyoruz. Şimdi bakalım, bununla bunun uzunluğu birbirine eşittir arkadaşlar. Çünkü bu ikisi paralel olduğu için paralel doğrular birbirine yaklaşmıyor demektir. Bu yükseklik şu doğru parçasıyla şu doğru parçası arasındaki uzaklıktır. Bu yükseklik de bu ikisi arasındaki uzaklıktır. Ve paralel olduğu için, birbirine yaklaşmadığı için bu uzaklıklar birbirine eşittir. Doğru.
Bir paralel kenarda bir kenara ait yüksekliğin uzunluğu o kenarın uzunluğuna hiçbir zaman eşit olamaz. Şimdi paralel kenarımız burada vardı. Mesela CD kenarına ait yüksekliğin uzunluğu, şunun uzunluğu. Şimdi mesela bu soruda CD daha uzun, bu daha kısa değil mi? Bazen diyor ki bu ikisinin uzunluğu hiçbir zaman eşit olamaz diyor. Mesela şöyle bir paralel kenar çizsek. Şurası yanlış oldu. Şöyle bir paralel kenar çizsek. Şu da yüksekliği olsa. Şu kenarla şu yükseklik aynı olamaz mı? Bazen olabilir tabii ki. Neden olmasın? Hiçbir zaman eşit olamaz demiş. Yanlış. Bir paralel kenarda bütün yüksekliklerin uzunlukları birbirine eşittir. Bakalım. Şimdi şöyle bir paralel kenar çizdik. Şimdi bu kenara ait yükseklik burası olsun. Bu kenara ait yükseklik burası olsun. Bu ikisi birbirine eşittir, evet. Ama şu kenara ait yükseklik. Şimdi bu kenarın karşısındaki köşeler şu ve şu. Şimdi buradan buraya bir dikme indirelim. Mesela buradan bir dikme indirelim. Şöyle olur dikmemiz. Bu yükseklikle bu yükseklik birbirine eşit midir? Bakın biri uzun biri kısa. Her zaman eşit değildir. Yanlış. İki paralel kenarın birer kenarının uzunlukları ve bu kenarına ait yükseklikleri eşit ise diğer kenarların uzunlukları da birbirine eşittir. İki paralel kenarın, iki tane paralel kenar. Birer kenarlarının uzunlukları şöyle şu kenarla şu kenar birbirine eşit olsun. Şöyle. Ve şu yükseklik h, şu yükseklik de h birbirine eşit olsun. O zaman şu diğer kenarları, şu kenarla şu kenar da birbirine eşit olur mu? Evet, o da birbirine eşit olur tabii ki. Çünkü yükseklikleri de eşit olduğu için, yüksekliklerin eşit olması için şu kenarın uzunluğu da aynı olması lazım. Mesela şöyle olsaydı. Paralel kenarın biri bu şekilde, biri de şu şekilde olsaydı. Birer kenarları eşit. Şu kenarları da eşit olmasaydı zaten yükseklikleri eşit olmazdı. Biri kısa biri uzun, yükseklikleri biri kısa biri uzunsa kenarları da birbirine eşit olmazdı. Burada yükseklikleri eşit olduğuna göre şu kenarları da birbirlerine eşit olur. Doğru. Hangileri doğru? 1 ve 4. İki tanesi. Bursa.
Yukarıdaki ifadelerden kaç tanesi kesinlikle doğrudur demiş yine. Bir üçgenin taban uzunluğunu arttırırsak o tabana ait yükseklik değişmez. Bakalım. Bir üçgen. Burası. Böyle verilen sorularda çizerek yapın siz de. Şurası tabanımızı alalım. Bu da yükseklik. Diyor ki tabanı arttırırsak. Şimdi bu tabanı şöyle arttıralım. Şöyle olsun bu taban. Üçgenimizi tekrar çizelim. Böyle. Şimdi üçgenimiz şöyle oldu. Yine tabanımız burası. O zaman buraya inilen yüksekliğe bakalım. Yine bu tabanın karşısındaki köşe burası. Buradan aşağı ipi sallarsak yine bu şekilde iner. Yani yüksekliği yine aynıdır. Yüksekliği değişmez. Doğru. Bir üçgende iki yüksekliğin uzunluğu birbirine eşit olabilir. Evet, mesela eşkenar üçgende hatta üçünün uzunluğu da birbirine eşittir. Eşkenar üçgende bu yükseklikle bu yükseklik ve bu yükseklik üçü de birbirine eşittir. Nerede? Eşkenar üçgende. İkizkenar üçgende de şu ikizkenar üçgenimiz. İkizkenar üçgende de eşit olan tabanlara inilen yükseklikler. Şu kenarla şu kenar birbirine eşit. Bu kenara inilen yükseklik bu olsun. Şu kenara inilen yükseklik de bu olsun. İkisi birbirine eşittir. Diğerinden inilen yükseklik onlara eşit değildir. Eşit olan kenarlara inilen yükseklikler eşit. Yani iki yüksekliğin uzunluğu eşit olabilir. Doğru. Dar açılı bir üçgende tüm yükseklikler üçgenin iç bölgesinde yer alır. Evet. Daha önce testte onu da anlatmıştım. Dar açılı üçgende bütün yükseklikler üçgenin iç bölgesindedir. Doğru. Diğerlerini de hatırlayalım. Dik açılı üçgende nasıldı? Dik açılı üçgende dik açıdan inilen yükseklik şurası. Üçgenin iç bölgesindedir. Ama şu kenara inilen yükseklik, bu ikisine dik kenarlar deniliyordu. Bu kenara inilen yükseklik şudur. Yani üçgenin üzerinde. Bu kenara inilen yükseklik de şudur. Çünkü arası 90 derece olduğu için. Bu da üçgenin üzerinde. Dik kenarlardan biri tabansa diğeri yükseklik. Geniş açılı üçgende nasıl? Geniş açılı üçgende de geniş açıdan çizilen yükseklik üçgenin içinde, dar açılardan çizilen yükseklikler üçgenin dış bölgesindedir.
Bize dar açılı üçgende tüm yükseklikler üçgenin iç bölgesinde demişti. Doğru. Geniş açılı bir üçgende yüksekliklerin ikisi üçgenin iç bölgesinde, biri dış bölgesinde yer alır. Burada demin bakmıştık. Geniş açılı üçgenlerde geniş açıdan inilen yükseklik içinde. Yani biri içinde, ikisi dışında. Burada ne demiş? İkisi içinde, biri dışında demiş. Tam tersi yanlış. Yani kaç tanesi doğru? 3 tanesi doğru. Beşinci soru. Yukarıdaki üçgenlerden hangisi veya hangilerinin yüksekliği doğru çizilmiştir? Şimdi bakalım şu yükseklikte şurası 90 derece mi? Değil. Şimdi nasıl ölçebiliriz onu? Bir tane kağıdımızı, işte kitabımızı veya uç kutumuzu alırız. Şuraya köşesi 90 derece olduğu için şu çizgilerin üzerinden çakışacak şekilde tutarız. Bakın kağıdımız şu şekilde, kağıdımızın kenarı şu şekilde olmasına rağmen bizim üçgenimizin tabanı burada. Gördünüz mü? Şurada bir boşluk oluştu. Yani şu açı 90'dan fazla. Yani şurası tam kağıda denk geldi. Şurası 90. Altta biraz daha açı var. Yani burası 90'dan fazla. Yükseklik olması için buranın 90 olması gerekiyordu. Şu taraftan da bakarsak buranın 90 olmadığını görebiliyoruz. Dar açı burası. 90 olmadığı için bu yükseklik değil. Bakalım buna. Şimdi burada ne yapmış? Şurada bir dikme var görüyoruz ama bu dikme köşelerden birinden gelmeliydi. Bu dikme kenarın herhangi bir noktasından gelmiş. Olmaz. Şöyle olabilirdi bunun yüksekliği. Buradan karşı kenara dik. Bu geniş açılı üçgen olduğu için şuradan inilen yükseklik şu şekilde dış bölgesinde olacaktı. Yine şunu uzattığımızda buradan inilen yükseklik de yine üçgenin dış bölgesinde böyle olacaktı. Bu yükseklik değil. 2. Üçüncü soruda şurada nokta nokta var. Evet, dik açılı üçgende dik kenarlardan biri taban, diğeri yüksekliktir. Arası 90 derece olduğu için. Bu sadece 3'te çizilen yükseklik. Doğru. Adana.
Altıncı soru. Yukarıdaki ABCD paralel kenarının alanı kaç birim karedir? Şimdi neydi paralel kenarın alanı? Dörtgenlerin alanı aynı zamanda. Taban çarpı yükseklikti, değil mi? Şimdi tabanı kaç birimmiş sayalım. Karelerden sayıyoruz. Şurada kareler var. Görünmüyorsa diye çizdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tabanı 6 çarpı yüksekliğini sayalım. Şimdi bunun karşısındaki kenar AB. A veya B köşesinden. Kolaylık olsun diye A köşesinden dikme çizgileri takip ederek indirdim. 1, 2, 3 birim. Yükseklikte 3 olduğuna göre 6 kere 3 18. Birim kare. 6 birim. 3 de birim olduğu için birimle birinin çarpımı birim karedir. 7. Yandaki paralel kenarda AF yükseklik olduğuna göre şu yükseklikmiş. Buraya 90 derece yapalım. Ve 5 santimetre. Alan ABCD kaç birim karedir? Şimdi bu yükseklik, bu hangi tabana doğru inilmiş bu yükseklik? Bakın A'dan inmiş. Nereye gelmiş? Bakın CD kenarının uzantısına. Demek ki tabanımız CD kenarı. Alanını bulmak için tabanla yüksekliği çarpmamız lazım. Peki bu taban uzunluğu kaç? Bu bir paralel kenar olduğuna göre karşılıklı kenarlar birbirine eşittir. 8. O zaman burası da 8 birim. O zaman paralel kenarın alanı taban 8, yükseklik 5. 5 kere 8 40. 6'yı almadık çünkü burada 6'ya inilen yükseklik yok. Buraya inilen yükseklik olsaydı o zaman 6'yı kullanırdık. 8'e inilen yükseklik olduğu için 8'i kullandık. 8. soru. Yandaki ACB dik üçgeninin alanı kaç birim karedir? Şimdi ne demiştik? Dik üçgen. Önce üçgenlerin alanının formülünü yazalım. Üçgenin alanı daha önce anlatmıştım. Dörtgenlerin alanlarının yarısıdır demiştik. Taban çarpı yükseklik bölü 2. Şimdi bu üçgende bir dik üçgen olduğu için dik kenarlardan biri taban, biri yüksekliktir demiştik. O zaman 8 taban, yükseklik de 6. Şunu almıyoruz. Biri taban, biri yükseklik. Tabanla yükseklik lazım bize. Taban 8, yükseklik 6 bölü 2. 8 kere 6 48. 2'ye bölersek 24. Bursa. 9. soru. AH 5.
BH'nin uzunluğu 3. BC'nin uzunluğu 6. AB'nin uzunluğu 8. Bütün hepsi üzerine yazılmış mı diye kontrol ettik. Olmak üzere geniş açılı ABC üçgeninin alanı. Şu üçgenin alanı. Şimdi burada şurada bir dikme var, görüyor musunuz? Bu bir yükseklik şu. Bu yükseklik hangi kenara inilmiş bakalım. Şimdi A'dan inilmiş bu yükseklik. Bu şekilde devam etmiş. Buraya kadar gelmiş. Bu hangi kenardan geliyor bu doğru parçası? Bakın şu kenardan değil mi? CB kenarından. Şu taralı olan bizim üçgenimiz. Burası değil. Burası yükseklik çizildiği için arada boşluk. Yükseklik dışarıdan geldiği için öyle olmuş. Üçgenimiz aslında burası. Tabanımız 6, yüksekliğimiz 5. Sizi yanıltmak için vermiş şunları. Alanını soruyor. Taban çarpı yükseklik bölü 2. 6 kere 5 30. 2'ye bölersek 15. Cevabımız Ceyhan. Şunu şöyle çevirirsem daha iyi anlarsınız belki. Şu şekilde üçgenimiz burası. Şu taban, şu da tabana inilen yükseklik. Tabanımız 6, yüksekliğimiz 5. Bunlar bize lazım değil. Kafanızı karıştırmak için, şaşırtmak için koymuşlar onu. 10. Yukarıdaki ABC üçgenin alanı kaç birim karedir? Şimdi burada kareler var. Şöyle. Güzel çizemedim çocuklar kareleri. Şimdi silgi de yok. Şöyle. Şöyle. Kareler şu şekilde. Sizin kağıdınızda zaten, sizin telefonunuzda zaten daha belirgin çıkar. Ben çıktı aldığım için gözükmemiş. Alanı. Şimdi taban burası olsun. Yükseklikte şu çizgilerden takip ettiğimiz burası olsun. Burası. Tabanı sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 çarpı yüksekliği sayalım. Burası 1, 2, 3 bölü 2. 5 kere 3 15 bölü 2. 15'in yarısı 7,5. Adana. 11. ABC üçgeninde 8 santimetrelik kenarın yüksekliği 3 santimetre olduğuna göre 5 santimlik kenarın yüksekliği kaç santimetredir? Bakalım. Bir ABC üçgeni varmış. Bir kenarı 8 santimmiş. Buraya inilen yükseklik 3 santimetreymiş. Diğer bir kenarı da 5 santimetreymiş. Bu kenara inilen yükseklik kaçtır diye soruyor. Şimdi bu soruları çözmek için şöyle yapmamız gerekiyor. Önce bu üçgenin alanını bulmamız gerekiyor. Şimdi bu üçgenin alanını istediğimiz tabandan faydalanarak bulabiliriz. Bize şu 8 tabanını ve ona inilen yüksekliği vermiş, değil mi? Biz buradan bulsak bu üçgenin alanını veya 5 tabanı ve ona inilen yükseklikten faydalanarak bulsak aynı sonuç çıkar. O yüzden üçgenin alanını önce verilen uzunluklarla buluyoruz. Üçgenin alanını nasıl buluyorduk? Taban çarpı yükseklik bölü 2. 8 olan tabanı aldık. 8. Çarpı 8'e inilen yüksekliğe 3 demişti. 3 bölü 2. Alanımız 8 kere 3 24. 24'ün yarısı 12. Alanımız 12. Şimdi alanımız 12 olduğuna göre biz şu 5 santimetrelik uzunluk ve yüksekliği çarpıp 2'ye bölsek de yine 12 çıkması gerekiyor. Şimdi bakalım. B diğer türlü 5 ile yüksekliği bilmiyoruz. Çarpıp 2'ye böldüğümüzde alanımız 12 çıkması lazım. Peki buraya ne gelir? Onu bulmak için ne yapmamız lazım? Şimdi hangi sayıyı 2'ye bölersek 12 olur diye düşünelim. Hangi sayıyı 2'ye bölersek 12 olur? 24'ü. Burası 24. Buranın 24 olması için 5 ile kaçı çarparsak 24 yapar? Çarpım tablosunda 5 ile bir sayının çarpımı 24 yapmadığına göre zihinden bulamadık. 24'ü 5'e bölelim. 2'nin içinde 5 yok. 24'ün içinde 5 4 defa. 4 kere 5 20. 4 kaldı. 4'ün içinde 5 yok. Buraya bir 0, buraya bir virgül. 40'ın içinde 5 8 defa. Yani cevabımız 4,8. Anladık mı? Önce buradan alanını buluyoruz. 20, 12. Sonra diğer verilenlerden alanının da 12 çıkması gerekiyor diyerek verilmeyeni bulmaya çalışıyoruz. Alanı 18 birim kare olan üçgenin yüksekliği ve bu yüksekliğe ait olduğu kenarın uzunluğu birer doğal sayıdır. Bu özelliğe sahip kaç üçgen çizilebilir? Şimdi üçgenin alanını bulurken taban çarpı yükseklik. Şimdi tabanı A harfiyle gösterdim. Yüksekliği de H harfiyle gösteriyoruz. A kenarına inilen yüksekliği belirtmek için de HA diye gösteriyoruz. Taban çarpı yükseklik bölü 2'den alanının 18 olmasını istiyormuş.
Bu şekilde alanı 18 olan üçgenler kaç tane üçgen çizilebilir? Şimdi hangi sayıyı 2'ye bölersek 18 olur diyeceğiz. 36'yı değil mi? Nasıl bulabilirsiniz? 18 ile 2'yi çarparak bulabilirsiniz. 36. 36'yı 2'ye bölersek 18. Yani tabanla yüksekliğin çarpımı 36 olacak. Tabanla yüksekliğin çarpımı 36 olacak. Çarpımı 36 olan sayıları düşünüyoruz. Tabanı 1 olsun, yüksekliği 36 olsun. Olur mu? Olur tabii ki. Şöyle olabilir mesela. Şu şekilde küçücük bir taban olur. Şöyle 36 santimetre benim yerim olduğu için çizemedim. Olmadığı için. Yüksekliği de 36 santimetre olan üçgen çizersek alanı 18 olur. 1 çarpı 36 36 eder. Tabanı 2, yüksekliği de 18 olsa ikisinin çarpımı 36 ediyor. Bu şekilde bir üçgen alanı 18 eder. 3 ile bir sayının çarpımı 36 yapar mı? Evet. 3 kere 12 36. Bunları 36'yı işte 2'ye bölerek 18'i, 36'yı 3'e bölerek 12'yi bulabilirsiniz. 4 ile bir sayının çarpımı 30 eder mi? 36 eder mi? Evet. 4 kere 9 36. 5 ile bir sayının çarpımı 36 etmez. 6 ile de 6'nın çarpımı 36 eder. Yani tabanı 1, yüksekliği 36. Tabanı 2, yüksekliği 18. Tabanı 3, yüksekliği 12. Tabanı 4, yüksekliği 9. Tabanı 6, yüksekliği 6 olan üçgenlerin alanı tabanla yüksekliğin çarpımı 36. 2'ye bölünce de alanı 18 eder. Tamam, bunların da tam tersi de tabanı 36, yüksekliği 1 olursa da tabanı 18, yüksekliği 2, tabanı 12, yüksekliği 3, tam tersi. Tabanı 9, yüksekliği 4 olan üçgenlerin tabanı 6, yüksekliği de 6 yazmıyorum. Çünkü yine aynı üçgeni yazmış olurum. Aynı üçgeni iki kere çizmiş olurum. Tabanla yükseklik 6 6 aynı olduğu için. Bunların da alanı 18. Sayalım kaç tane oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Cevabımız 9. Evet, testimiz bitti galiba.